OyuncuRuhu YouTube kanalından selamlar. Son yıllarda her yıl çıkan yeni Call of Duty oyunları hakkında en çok duyduğumuz eleştiri şuydu: "Yine mi aynı şey?" Görünüşe göre bu eleştiriler ve son oyunun hayal kırıklığı yaratan satışları Activision'ı sonunda radikal bir karar almaya itti. Call of Duty ekibi artık ardı ardına Modern Warfare ve Black Ops gibi aynı alt seriden oyunlar çıkarmayacağını resmen duyurdu. Stüdyo, hayranlarına "her yıl kesinlikle benzersiz bir deneyim" sözü veriyor. Call of Duty son yıllarda oldukça tahmin edilebilir bir döngüye girmişti. 2022 ve 2023'te iki Modern Warfare oyunu, ardından 2024 ve 2025'te iki Black Ops oyunu yayınlandı. Ancak Treyarch, Sledgehammer, Infinity Ward ve Raven Software stüdyolarını kapsayan Call of Duty ekibi, resmi web sitelerinde yayınladıkları bir gönderiyle bu döngünün sona erdiğini duyurdu. Gönderide, son yıllarda serinin genel olarak aldığı olumsuz eleştirileri ve özellikle son oyun Black Ops 7'ye yönelik sert geri bildirimleri kabul ettiler. Artık şirket bu döngüsel yayın modelini bırakıp hayranlarına her yıl yepyeni ve farklı temalara sahip benzersiz bir oyun deneyimi sunmayı taahhüt ediyor. Bu ani strateji değişikliğinin arkasındaki en büyük etken, Call of Duty Black Ops 7'nin hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan aldığı olumsuz geri bildirimler oldu. Görünüşe göre Call of Duty hayranlarının yıllardır süren talebi ve eleştirileri sonuç verdi. Artık her yıl aynı temaları görmeyeceğiz. COD ekibi seriyi baştan aşağı yenileme sözü veriyor. Sizce bu karar Call of Duty'nin eski popülaritesini geri getirebilir mi? Gelecek oyunda hangi yeni temayı görmek istersiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.